Yavaş yavaş yavaş.
Bir de o kadar kanalın içine girip övünüyordum Aziz Özcan, ne oldu?
He.
Araba geçer içinden diyordu. Bırak ya.
Araba suya vurmuş, su olduğu gibi dükkanın içine girmiş. Böyle bir ülkede yaşıyoruz Allah var. Gençler bizi her sene seçim geldiği zaman uyarıyor, seçim bittiği zaman bize unutuyorlar. Böyle olmaz. Bu kimin görevidir? Belediyenin görevidir. Al arkadaş. Dükkanın haline bak, bizim halimize bak, rezilliğimize bak. Vergimizi veriyoruz. Ne bileyim, çöp vergisini veriyoruz. Artık su parasını veriyoruz. Bu nedir?
Bu şey demir kimin koymuş? Mehmet kimindir?
Kapalıydı, ben o tahta önünde gördüm. Geldim ya.
Bizim içine su doldu. Belediye reisi düşmüş seçimin peşine, bu milletin vatandaşının işini yapmıyor. 2 sene de bu çekiyor yukarı. Şimdi bu arkaya git bak denizdir. Ne bir vatandaş, geçen sene söyledik, o kadar gittik belediye, kimse gelmedi, bizim de derdimizi derman bulamadı. Burada 4-5 tane dükkan var, hepsi bile suyun içinde. Ha bak bak adamın dükkanın içerisine bak nasıl akıyor orada.
Ali. He? Bu ne hal ya? Bu ne hal ya?
Yakından görünüyor.
Mahallenin adı ne? Benim başım üstte işte getirdim sana. Bu deniz suyu nereye gidecek?
Arabaya getiren içine bırakalım mı?
Ergin abi. Telefon lazım. Ahmet'inkini alamıyorum. Onun telefonu.
Benimkini havaya geçmiş, şu an çalışmıyor.
Ne, kim istiyor, ne istiyor? Bak.
Olmazsa benim bile faturayla.
Şimdi bu 5 yılda beri böyledir.
Git.
Kaç defa belediye çağırdık.
Çubuğundan gel üstüne.
Geldi bir kamyon kum buraya döktüler, çekti
Allah'ını seveyim.
Çizmeden git, çizmeden.
gittiler. İşte Büyükşehir'e ait demişler.
Abi şimdi adam duvarı yıkarken adamı da çek.
Büyükşehir'de kendisi gelmiyor. Büyükşehir'e ait de gelmiyor. Şimdi arka tarafta komşunun duvarları yıkmak zorunda kaldık. Onu şey yaptık. O yolu açmıyorlar. Bize kaç defa söz verdiler, gel gelen yapan yoktur.
Şimdi buraya bu alta girdi mi bütün su?
Görmüş orada doludur. Yani şurası da doludur. Tabii ki oraya çekemiyor. Kameracı arkadaş çekemiyor.
Bak şurada iki evde su basmış. Onlar da şimdi çinkoları falan kaldırdılar.
O kameracı arkadaş çekemiyor. Hatta şuraya gelse orada çekebilir orada yani onu da.
Şimdi gideriz o bu tarafa, bu tarafa döneceğiz.
Bizim bodrum da doldu.
Dolu mu?
Ne bir kanalizasyon, ne bir şey. Ondan sonra gelir diyor ki oy verin, oy, oy. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane dükkan. Ha oraya aç ha.
Bak şurayı açmasak, su komple orayı açmasak şu dükkanların içine girer yani.
Zaten girmiş, girmiş, doluydu.
Girmiş. Şey kuaförü
Dolu mu?
Doluydu, doluydu, doluydu.
bastı. Ne alırsan 1 milyoncuyu bastı.
Kuaför, mobilyacı, ondan sonra züccaciyeci komple su basmış.
Bizimki direğin altını ya, briketlerin altını, briketlerin altını.
Selamünaleyküm.
Bir şey yapamıyoruz.
Bizim Ahmet'in başı ağrımıyor değil mi?
Ulan Herkül nereden çıktı?
Lan paşam neresin lan? Başı ağrımıyor mu?
Kardeş Ali. Balyozu da buraya bırak ya.